Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu aralar herkesin denemek istediği tarifi bir de ben denemek istedim. Peki denemeye değdi mi? Kesinlikle kaydedip denemeniz gereken bir lezzet. 650 gram orta yağlı kıymayı çift çekilmiş olacak tabağıma alıyorum. Bir adet küçük boy soğanı rendenin küçük gözünde rendeledim. Suyuyla birlikte ekliyorum. Bir kaşık yoğurt ve baharatları ekledikten sonra karıştırıyorum kıymamı. Yaklaşık 2-3 dakika kadar yoğuruyorum. Ardından kapağını kapatıp buzdolabında yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Arkadaşlar baharat miktarını açıklama bölümüne yazacağım. Her zaman olduğu gibi malzeme listesi açıklama bölümünde, oradan okuyabilirsiniz. İskender hazırlayacağım için pidemi doğruyorum. Pidemi mayalamış olduğum hamuru ocağın üzerinde tavada pişirdim. Sizler dilerseniz kendiniz pişirebilir, dilerseniz fırından temin edebilirsiniz. Kullanacağım yağlı kağıda fırça yardımıyla bir miktar sıvı yağ sürüyorum. Hazırlamış olduğum kıymayı 3 parçaya ayırdım. Kıymadan bir miktar alıp üzerine de bir diğer yağlı kağıdı kapattıktan sonra merdane yardımıyla açıyorum. Arkadaşlar birçok tarifi seyrettim. Açma kısmında birçok kişinin zorlandığını gördüm. Merdane ile hamur açar gibi değil de merdanenin ağırlığıyla sadece merdaneyi ittirin. Bu şekilde açarsanız gerçekten çok kolay bir şekilde kıymayı incecik zar gibi yağlı kağıt arasında yayabilirsiniz. Tarifimi denediğinizde açma yöntemini de benim gibi uyguladığınızda sonucu da yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Pişireceğimiz tepsinin içerisine de yine yağlı kağıt muhakkak serelim. Etler piştiğinde ister istemez suyunu bırakacak. Tepsinizin daha az kirlenmesini istiyorsanız yağlı kağıt kullanmayı ihmal etmeyiniz. Önceden ısıtılmış 220 derecelik fırının orta rafın bir alt rafında pişmeye gönderiyorum. Sosu hazırlamak için bir yemek kaşığı sade yağ kullanıyorum. Tereyağını eritip tortusundan ayırt ettiğinizde sizler de sade yağ elde edebilirsiniz. Bir yemek kaşığı domates salçası ve yazdan hazırlamış olduğum domatesten bir yemek kaşığı dolusu ekliyorum.
Sosun içerisine 1 çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı karabiber ekledikten sonra suyunu ilave ediyorum. Bir taşım kaynattıktan sonra sosum istediğim kıvama geldi. Ocağın altını kapatıyorum. Arkadaşlar, tarifi ilk kez denediğim için gerçekten merakla açıyorum. Kokular şimdiden evin içine yayılmaya başladı. Böylesine güzel kokuyorsa eminim ki lezzeti de çok güzel olacak. Dilerseniz döner olarak da ekmek arası tüketebilirsiniz ya da pilav üstü. Ben İskender olarak servis etmek istedim. Evde deneyebileceğiniz en güzel yöntem. İncecik zar gibi oldu. Deneyen arkadaşlar 190 derecede pişmesi gerektiğini söylemişlerdi. Ben dereceyi yüksek tuttum. Sizler de muhakkak 220 derecede tutun. Yüksek ateşte suyunu da salmadan yağlı kağıt arasında buharında pişmiş oldu. Bu detaya dikkat ederseniz 220 derecede pişirirseniz çok güzel sonuç elde edeceksiniz. Küp küp doğramış olduğum ekmek parçalarını, domatesleri ve biber parçalarını tabağa aldıktan sonra pişirmiş olduğum döneri az bir tereyağında 1 dakika kadar çeviriyorum. Daha yumuşak olmasını sağlıyor. Sosumu ekmeklerin üzerine gezdirdikten sonra dilerseniz yoğurdu bir kaşık tabağın kenarına da alabilirsiniz ama ben böyle bu sosun yoğurtla bir araya gelince lezzetine lezzet katacağını düşünerekten yoğurdu da kenarlara gelecek şekilde sosun üzerine gezdirdim. En üst kısma da dönerlerimi yerleştiriyorum ve İskenderimizin vazgeçilmezi üzerine eritilmiş tereyağı. Bakalım bizi nasıl bir sonuç bekliyor. Videomu buraya kadar seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir günde yeni bir lezzetle tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.